Merhaba arkadaşlar. Açık kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım hepsini beğenip kanalımıza abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emaneti, başrol oyuncuları olan Halil İbrahim, Zeyhan ve Sıla Türkçoğlu'ndan birbirinden güzel karileri sizler için topladım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de dizi ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Güle arkadaşlar. hoşçakalın kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.